Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan serisinin 19. videosundayız. İyi seyirler diliyorum. Başlıyorum. Günün ayeti. Artık Allah'ın size verdiği rızıktan helal ve temiz olanı yiyin. Eğer yalnız Allah'a ibadet ediyorsanız onun nimetine şükredin. Evet arkadaşlar, Allah'ın bize helal verdiği, kendi alın terimizle aldığımız, kazandığımız yiyecekler, rızıklar, paraları kullanmalıyız. Cazip gelen haramlara karşı kendimizi, direncimizi güçlü tutmalıyız. Kendimize hakim olmalıyız. Harama bulaşmamalıyız arkadaşlar. Ve Allah'a da bize verdiği bu sonsuz nimetler karşılığında da şükretmeliyiz arkadaşlar. Gün hadisine geçelim. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da teşekkür etmemiş olur. Evet arkadaşlar, birine teşekkür ettiğimizde o teşekkür ettiğimiz kişinin kalbi ısınır, sıcaklar arkadaşlar. Bu da Allah'ın hoşuna gider. Çünkü birini mutlu ettiğimizde o davranışımız Allah'ın hoşuna gider. Günün esmasına geçelim. Eşşekür. Az işe çok karşılık veren. Evet arkadaşlar, Allah'ın güzel isimlerinden bir tanesidir. Az işe çok karşılık verir. Evet arkadaşlar, mesela akşam namazında 3 farz 2 de sünnet bildiğiniz gibi. Bize o 5 vakit namazımızı kılıyoruz. Bize o 5 vakit namazımızın sevabının daha fazlasını, kat kat daha fazlasını verir arkadaşlar. Bu da Allah'ın güzel bir ismidir. Gün duasına geçelim. Allah'ım bizi sana şükredenlerden eyle. Amin diyelim arkadaşlar. Çünkü Allah bize kendi yolundan gidenlerden eylesin. Peygamber Efendimiz yolunda olanlardan eylesin. Ve onun makamına dua etmemizi, onun makamına şükretmemizi nasip eder inşallah. Günün bilmecesine geçelim. Bize iyilik edene teşekkür etmeliyiz. Bize her şeyi veren, nimetleri bize gönderen Allah'a ne demeliyiz? Evet arkadaşlar, kolay bir bilmece. 5 saniye vereceğim size. Tekrar okuduktan sonra 5 saniyenizi başlatacağım. Bize iyilik edene teşekkür etmeliyiz. Bize her şeyi veren, nimetleri bize gönderen Allah'a ne demeliyiz? Evet arkadaşlar, 5 saniyenizi başlattım. Evet arkadaşlar, 5 saniyeniz doldu. Bilmecenin cevabını söyleyeceğim arkadaşlar. Bilmecenin cevabı arkadaşlar şükür. Çünkü Allah'ın bize verdiği nimetlere karşı ona teşekkür etmemiz gerekir. Bildiğiniz gibi bu hayatımıza bize bir iyilik yapıldığında veya biri bize bir şey aldığında onunla teşekkür ederiz ve bu onun hoşuna gider arkadaşlar. Yani onlara teşekkür etmeliyiz. Teşekkür etmezsek bu birazcık saygısızlık olur arkadaşlar. Allah'a da aynı şekilde teşekkür etmeliyiz. Yani şükür, elhamdülillah ve Allah'ım sana şükürler olsun, hamdü senalar olsun gibi duaları teşekkür ederek yapabiliriz. Bilen arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz buradan. Ve videoyu burada sonlandırıyoruz. Videoma like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Yarınki Ramazan serisinin 20. videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.